Evet, öncelikle herkese merhaba. Ee, bugün bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Sene iki bin on beş. Reis adında bir hesap var ve büyük kuzenlerimden bir tanesi ismi Kaan. Bana bu hesabı verdi ve o zamanlar belediye beştik. Bugün tarihi bir gün. Tam on yıl geçti ve şu anda son belediyedeyim. Yani bir ay sonra bir on sekizinci belediye gelecek. Hatta göstereyim onu size. Şurada kırk üç gün diyor arkadaşlar. kırk üç gün sonra büyük ihtimalle yeni belediye gelecek. Yeni belediye gelmeden oyundaki son belediyeye ulaşmış bulunmaktayım. Yani bu nasıl bir heyecan olduğunu söyleyemem size. Hatta şu an Play Store'a yazdığım bir tane yorum var. Her yıl güncelliyorum onu. Onu göstereceğim. Ee, yani bir yıl, şey bir yıl diyorum. on yıl geçti ve o zamanlar hayat çok farklıydı. Benim tek istediğim şey Clash of Clans'ta Barbar Kralı açmaktı bu arada. Başka bir amacım yoktu. Yani zaman geçti. Oyun değişti, ilerledi, küresel sohbet kaldırıldı, eğitim maliyeti kaldırıldı falan filan böyle bir sürü değişiklik, yenilik, bir sürü güncelleme aldı. Uzun süredir de almaya devam ediyor ve son belediyedeyiz artık. Yani bunun da bir tarihi videosu olması istedim, olmasını istedim. Beni en çok üzen şeylerden bir tanesi de belediyelerde artık silahlarımız var biliyorsunuz. Fakat silahlarda en sonuncu silah, yani on yedinci belediyeden bahsediyorum. Taktik avcı uçağını direkt belediye ile birleştiriyoruz. Çünkü son güncellemelerde artık çok fazla savunma eklendi, bina eklendi. Burada görüyorsun bak böyle abuk subuk binalar var. Bak bu ne mesela? Yardımcı kulübesi. Ondan sonra petler için. Sonra kahraman salonu falan, demirci, bir sürü bina var. Ya köyün alanını büyüteceklerdi, binaları birleştirmeleri gerekiyordu artık. Çünkü binalar çok fazla olmaya başlamıştı. Onlar da binaları birleştirmeye karar verdiler. Şu anda göstereyim hatta size. Burada almam gereken iki, bir tane ateş ateş atar var. Sonra üç tane de bina birleştirmesi var. Çünkü binaları birleştirmezseniz çok fazla şey oluyor ve hani yer yok, anladınız mı? Artık bir şeyleri birleştirmeniz gerekiyor ki oyunda yer açılsın. Yani oyunda değil, köyde yer açılsın daha doğrusu. Çok fazla aksesuar falan da var zaten. Onları nereye koyacağız? Oyuna böyle yeni bir efsanevi arka plan getirmişler. Onu göstereceğim size. Tabii ki efsanevi Ejderhalar Savaşı diye bir arka plan geldi.
Bu arka plan en iyi özelliği çok geniş bir alanı olması. Bakın küçülttükçe küçülttüm. altmış x deniyor buna. Ejderhalar kenarlarda uçuşuyorlar. Yani bu ejderhanı nasıl eğitirsinden alınmış bir fikir olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Ve arka planda çalan müziği de duyuyorsunuz. Huzur hissettiriyor. Yani değişik bir müziği var. Marvel müziğine de benziyor biraz. Beni en çok üzen şey taktik avcı uçağının, biz ona biz ke, e, şimdiki nesil onun ismini Kartal Topu olarak biliyor. Fakat kesinlikle Kartal Topu değil. Onun asıl orijinal ismi taktik avcı uçağı ağır silahı. beş kelimeden oluşan büyük bir ismi var. Eskiler bilir sadece bunu. Yeniler bilmez. İşte böyle bir video. Yani tarihe geçmesini istedim. Çünkü yeni bir belediye değil bu. Son belediye artık. on sekizinci belediyede eğer bu video izlenirse, sevilirse on sekizinci belediye geldiği zaman devam edebiliriz. Taktik avcı uçağının yerini ben hep buraya koyardım. Artık burada yok. Buraya böyle geçici bir modifiye atölyesi gelmiş. Bu kırk gün sonra gidecek olan bir şey bu. Yeni bir savunma gelmiş. Ateş atar. Tabii ki de taktik avcı uçağının yerini tutmaz. Taktik avcı uçağı bütün köyü kaplardı, alanı. Bütün köyü görürdü. Köyün ana savunmasıydı. Ben ilk yükselttiğim hep onu yükseltirdim. Belediye yükselttik ya. İlk onu basardım ben. Artık belediye yükseldiği zaman ilk neyi basacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Taktik avcı uçağından sonra da en güçlü savunma tabii ki de monolit. Ama tabii ki de bir taktik avcı uçağı etmez. Adam seni buraya koyuyorsun anasını satayım. Buraya kadar ateş ediyordu ya. Yılan heykeli. Hepsi etkinliklerden aldım. Taş kılıcı işte. Para çantası. Bu da heykelimiz. Sphinx mi? Okuyamıyoruz bunu da. Şu, şu çok güzel. Destan heykeli. Ee, Clash Royale'in tacı var elinde. Burada zarımız var. Böyle basıyorsun. Zar düşüyor ve kaç kişinin şey yapıyor işte. Baloncuk kazanı. Bu da çok şekildir. Mesela W E Kane vardı bir tane, çok güçlüydü. Burada seken top var. Gerçekten çok güçlü. Korkulu rüyamdır yani. dört yüz vuruyor ve çok bakamıyorsun. Bak bunu böyle alırken bunları birleştirmen gerektiğini söylüyor. Yani böyle bir mantığı var. Büyük kulesi var efendim burada. O zaman taktik avcı uçağının anısına bir saygı duruşu. Videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve oyunsuz kalmayın. Bye bye.